Asist Analiz ekranlarından herkese merhaba. Trabzonspor'un Konyaspor'u üç bir mağlup ettiği mücadele sonrasında her hafta olduğu gibi yine Erdal Hoş'la beraber bu karşılaşmayı konuşacağız ve Trabzonspor'daki gündemi yine ele alacağız ama öncesinde Erdal abi hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Trabzonspor'un üç birlik Konyaspor karşısındaki galibiyetini konuşalım istiyorum. Genel bir hatlarıyla yorumlar mısın bize bu karşılaşmayı?
Birçok açıdan zor ve merak ettiğim bir maçtı. Çünkü tribündeki huzursuzluk, koridordaki huzursuzluk, sahadaki huzursuzluk oyuna yansır. Böyle bekliyordum. Biraz yansıdı da bence. Yani oyun olarak Trabzonspor çok iyi olduğu bir maç değildi ama becerilerin yüksek olduğu bir maçtı. Bu arada anladığım kadarıyla Konya'nın zemini de kötü. Yani o zeminde de oynamak kolay değil. Elbette ki Konyaspor için de kötü ama sürekli oynayanın biraz daha avantajı vardır orada.
Evet.
Yani onu da söyleyelim.
Oynama pratiği açısından da.
Evet. E, santraforsuz oynamanın zorluğunu hala yaşıyor Trabzonspor. Pepe olması gereken çizgide değil. Uğurcan nihayet döndü diyebiliriz. Bir iki pozisyon, önemli pozisyon e, kurtardı. Onun dışında kenarlar zaten işliyor. Trezeguet işte böyle bir adam yani yüzde yüz güvenebileceğim bir adam değil ama Trabzonspor'un hücum hattında son iki senenin en önemli oyuncusu ne olursa olsun. Yani var olduğunda, olmadığında çok eksikliğini hissediyorsunuz. Var olduğunda yeterli neydi? Varlığında yokluğunda yetmiyor çizgisinde bir şey. Yani önümüzdeki seneye taşıyacak şeyler biriktiriyor Trabzonspor saha içinde ne olursa olsun. Bir oyun biriktiriyor, oyuncu biriktiriyor. Artık Umut Güneş sayabiliriz. Bardi muhtemelen sene sonu daha rahat gider. Daha kendini buldu kabul edelim ki yani Bakasetas ve Ömür gittikten sonra bir anda Bardi bayağı açıldı ve o da özgüven buldu.
Ona da yer açıldı açıkçası.
Özgüvenini kazandı. O da önemli bir şey. Bunlar hepsi işte ölçülemeyen şeyler. Yani biz hep söylediğim bir şey var ya, oyunu teknik, bireysel anlamda değerlendirmeye çalışıyoruz ya. Yani orada muhtemelen mesela Fenerbahçe'ye Nani gelmişti, hatırlıyor musun?
Evet.
Mesela Nani, o dönemki Nani lider karakterli bir oyuncu ama o liderliği alamadı. Alamadığı için huzursuz oldu. Ben öyle düşünüyorum mesela yani.
O kadroda çok fazla lider isim vardı.
Çok fazla lider vardı vesaire vesaire.
Van Persie'li dönem, Simon Kjaer'li dönem.
Şimdi Bardi de öyle bir adam biraz, biraz e, bir savaşçı ruh yani.
O sazı eline alması lazım.
Beden, bedeninden e, farklı olarak. Dolayısıyla şimdi ancak kendisini buldu. Ee, Vallahi Mendy bayağı stoper ya, bilmiyorum. <laughs> Şöyle o son bölümde şeyi aldı orta sahaya. Çok işe yaramadı. Orada şöyle bir hata yapıyoruz olabiliriz hepimiz. Orta sahaya yapılan hiçbir hamle, yani Mendy'yi aldığında da çok işe yaramamıştı. Ee, onu da görelim dedik. Ee, aslında sorun orada değil, o baskı yediğin anlarda sorun hücum hattında. Oraya topu attığında tutabilecek birine ihtiyacın var. Yoksa baskı yiyeceksin. Yani e, galiba yani birkaç maç üst üste olunca şöyle bir şey oluştu bende.
O baskı yediğin anlarda orta sahayı güçlendirelim fikri aslında orta sahada değil sorun orada. Topu ileri attığında biraz durması lazım topun ki sen baskıyı kademeli ye yani. Yoksa sürekli geliyor. Adam topuyla tüfeğiyle geliyor. Dolayısıyla orta sahaya yapacağın takviye değil orada çözüm sanki.
Orada kalabalıklaşıyorsun ama savunmayı, savunmayı da çok geride kuruyorsun.
Bir işe yaramıyor. Aynen öyle. Tam tersi.
otuz met-, otuz metrede savunma kurmak yeterli olmuyor.
Çok çok doğru. Ee, aynı söylediğin gibi yani. Hiç unutmuyorum, bir Karabük maçıydı. Yine bir sıfır öndeydi Trabzonspor. Şenol Hoca'ydı. Deplasman Ramazan günü. Son yirmi dakika falan stoperi çıkardı. Santraforu çıkardı hoca. Yanımdaki arkadaş da hani çok böyle futbol fikirlerine itibar etmem ama şimdi dedi bak dedi abi nasıl gelecekler göreceksin bak dedi yani. Böyle. Gerçekten geldiler ve golü <laughs> yedi Trabzonspor, bir bir bitmiş. Çok da şey bir maçtı yani. O maçta böyle çıkışta kapıları açmıyorlar bilmem ne. Ben böyle bayağı bir, o maçtaki görüntülerim olsa bayağı gözaltına falan alabilirdim yani. Ya o Ramazan maç bitmiş. Üç, doğru düz şey yok. Gerginlik yok iki kulüp arasında.
Hı hı.
Bekletiyorlar ya. Zaten hani şey Arefe günü bir de yani trafik var, gelene kadar canımız çıkmış. Neyse.
Muhakkak ki o maçı gidenler de olmuştur. Bu videoyu izleyenler arasında hatırlayan olur muhakkak ki.
Hatırlı, hatırlayan olabilir beni. Beni hatırlayan olabilir. Yani bayağı böyle artık çok sinirlendim yani. Hatta ben sinirlenince birisi gaza geldi, bir yüklendi kapı, bir şey falan, bayağı bir gerginlik falan çıkmıştı yani.
Gelecek sezonun planlarını yapıyor şu an Abdullah Avcı.
Yapıyor evet. Yani bir ilk ne lazım?
Bu seneden, bu seneden önümüzdeki seneye bir şeyler taşımak lazım en önemlisi.
Mutlaka taşıyor.
Şunu konuşmuştuk seninle yanlış hatırlamıyorsam üç dört hafta önce. Mendy sürekli stoperde oynuyor. Bu oyuncunun asıl mevkisi orta saha. Gelecek sezonki kadronun yapılanması ve planlamasını yapıyorsak bu adamın stoperde ne işi var? Orta sahada oynaması gerekmez mi?
Ama galiba gelecek sene de stoperde oynayacak sanki, öyle görüyorum yani. Sağ stoper o gibi duruyor.
Gelecek sezonun planlaması buysa böyle, böyle devam edecek.
Sanki öyle öyle görünüyor yani. Çünkü e, ya orada sağladığı katkıyı e, orta sahada belki Berat'la olmuyor, bilmiyoruz onu. Yani onu de, farklı görmek lazım.
Fred de oynamış olsaydı belki atıyorum. O tipi
Yani onu o zaman bambaşka bir şey olur. Belki sabah biri yazmıştı. Acaba belki Berat'ı sekiz gibi kullanıp hani Mendy'ye olabilir. Ee, yani şöyle bir iki maç daha alırsa Trabzonspor belki ondan sonra artık biraz işte genç stoperi görebiliriz, genç sağ bek görebiliriz, genç orta saha görebiliriz, Göktan'ı görebiliriz. Belki hani e, görürüz ama bunları böyle dördünü birden görmeyelim.
görmek de lazım.
Anlatabiliyor muyum?
Tabii.
Bir bir, bir iki, en fazla iki. Hatta mümkünse bir bir görmek lazım. Çünkü dördünü birden görünce takım da şey diyor ya, tamam bu maç önemli değil o zaman. Ve o dördünü birden görünce hiçbir şey görmemiş oluyorsun. O yüzden böyle bir bir, bir, bir tane oyuncu, iki tane oyuncu. Kalan haftalarda işte onları görmek lazım.
Oynama alışkanlığı da önemli.
Çünkü seneye yerli meselesi var. E, o meseleye de hazırlanmak lazım. Ben Berat'ın kalmasından yanayım net bir şekilde. Umut da şimdi yerli olarak artık dahil oldu. Umut Güneş.
Hı hı.
E, belki biraz Umut Bozok'u biraz öne çıkarıp e, bir değer haline getirmek lazım. Çünkü bu iş bir ekonomi sonuçta ve o oyuncu senin değerin, aktif hanende değerin.
Bundan sonraki süreçte belki onlar adına, belki Beşiktaş'ta biraz puan kay- daha kaybetmeye devam ederse hocanın eli biraz daha rahatlar. Çünkü şeyi çok önemsiyor, üçüncülük meselesini çok önemsiyor hoca. Önümüzdeki sene de Avrupa'ya giderse inşallah. Sene başındaki hayalimiz de buydu zaten. Yani değil mi? Bu değil miydi?
Evet evet.
Hayalimiz derken e, idea, yani makul olan, hayal demeyelim. Hayal bu değil ama sene başında makul olan, ben sene başında söylemiştim Bjelica Hoca varken bu takım ilk dörde girerse iyi, iyi deriz. Bir oyunu oturursa, oyun oturursa iyi deriz. Oyun oturdu mu? Oturdu. Bir oyun var.
Evet.
Birkaç takviyeyle bu oyun çok daha yukarı çıkabilir mi? Çıkabilir. Avrupa'ya gidebilecek mi? Öyle görünüyor inşallah son anda bir aksilik çıkmaz.
Türkiye Kupası kazanma ihtimali var.
Var. E, o ihtimal de var. E, dolayısıyla bir e, büyük kayıp yılı değil, tam tersi büyük kayıpla başlayan ama geri dönen e, bir süreç yaşıyoruz. E, hem başkanı hem şeyi tebrik etmek lazım. Ama burada önemli hassas bir çizgi var. Bu transfer dönemi Trabzonspor'un önümüzdeki üç yılını belirleyecek bir transfer dönemi. Geçmiş iki yılda yapılan hataların tekrarlanmaması adına çok dikkatli olunması gerekiyor. Bunu takip etmek gerekiyor. İşte yirmi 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 beş milyon euroluk gibi bir maaş bütçesini Avrupa'ya giderse Trabzonspor zannediyorum karşılayabilir diye düşünüyorum. Onu tam bir sorarız e, ilgili arkadaşlara. Onu da aşmadan yirmi beş milyon euro bütçeyle inşallah önümüzdeki sene yarışan, Avrupa'da yarışan, var olan, e, sahaya çıktığında ne yapacağını tahmin edebildiğin, oyundan keyif aldığın bir Trabzonspor görürüz diye umuyorum.
Kadro yapılanmasından bahsettin, Türk oyunculardan bahsettin abi.
Evet.
Hafta içerisinde de geçtiğimiz dönemde Uğurcan Çakır'ın Arabistan takımlarıyla alakalı bir iletişiminin söz konusu olduğuna dair iddialar çıktı. Bunun gerçeklik payı var mı? Gerçeklik payı varsa gitmesinden yana mısın, kalmasından yana mı?
Ee, şöyle, Uğurcan'ın süreci Abdülkadir gibi olmamalı.
Hı hı.
Yani Uğurcan bu takımın e, kaptanı. Abdülkadir'inki biraz şey oldu yani, hani ne yapalım yani o da kurtulsun biz de noktasına geldi mesele. Uğurcan'ın öyle bir durumu yok. Dolayısıyla Uğurcan'ın satışı satış gibi olursa razıyız. Yoksa e, bir daha gördük ki Uğurcan kaleci yani. Yani. Ve böyle badireleri atlattıkça güçlenir. E, bu badireyi atlatıp ayağa kalktığında çok başka bir Uğurcan göreceğiz inşallah yani. O yüzden öyle hani
Milli takım dönemi biraz talihsiz geçti.
evet, çok normal. Orada Uğurcan mıydı sorun? Bence değil yani. Milli takımda o gün iyi, iyi kimse yoktu.
Kadro zaten o stoper defans dörtlüsü bir arada kaç kez oynadı bilmiyorum.
Evet.
Hiç oynamamış bile olabilir.
Evet, evet, evet. Evet, evet, evet. Yani öyle bakmak lazım. Ee, Uğurcan tırnak içinde kurtulunacak bir oyuncu değil. Tam tersi yani. Değer kazanması gerekiyor. Daha da değer kazanacak. Bu süreci atlatır Uğurcan. Sonrasına bakarız. Teklif gelirse gitmeli mi? Gitmeli. Ama şey anlamında değil.
Hak,
Kaç olursa olsun değil.
hak ettiği parayı alıp.
Hak ettiği, kulüp de hak ettiği, Uğurcan da hak ettiği değeri görerek gitmeli yani. Gitsin kendini bulsun konumunda değil Uğurcan. Tam tersi, buradan çıkacak, kalan maçlarda göreceksiniz. İyi bir Uğurcan seyredeceğiz. Belki ben hala Avrupa Şampiyonası'nda da belki yer değişebilir yani o sıralama değişebilir hala. Şu anda Mert bir adım önde görünüyor mu? Evet görünüyor yani, elimizi vicdanımıza koyalım. Bir adım önde görünüyor ama kalan sürede ne olur hiç belli olmaz. O yüzden Uğurcan meselesi şey, Abdülkadir gibi yaklaşmamak lazım ona yani. Abdülkadir'inki biraz yani psikolojik şeye de dönüşmüştü. Uğurcan onu atlatır diye düşünüyorum. Daha daha olgun Uğurcan yani daha kaleciler zaten öyledir.
Evet.
Kaleci Başkadır yani. Kalecinin psikolojisi güçlü olmazsa oraya gelemezdi zaten. Ama tekrar söylüyorum yani Abdülkadir için de söylüyorum, Uğurcan için de söylüyorum. Bu çocuklar, hatta Hüseyin Türkmen için de söylüyorum ki çok eleştirdim yani Hüseyin'i. Bu çocuklar çok zor şeyler yaşadılar. Çok büyük, çok iniş çıkışlı bir gençlikleri oldu. Yani bu kadar şeyi Trabzonspor camiasında kaldırıp, kaldırıp yani bu kadar ağır yükü kaldırıp sonunda dört seneye iki Süper Kupa, bir Türkiye Kupası, bir Lig Kupası sığdıran bir Trabzonspor jenerasyonu, eskileri saymazsak, o dönem bambaşka bir dönem. Yani seksen beş öncesini saymazsak yok. Dolayısıyla e, öyle bakmak lazım diye düşünüyorum.
Orsic oyuna girerken yüzünde bir gülümseme oluştu mu? Ufak bir tebessüm.
Daha değil, bir şey yaptıktan sonra oluşabilir.
Ya en azından sahalara geri dönmüş olması bile bir umutlandırdı açıkçası.
Sonra. Yani tabii orada şimdi hem Trezeguet hem Orsic olduğunda işte Visca belki bir tane alternatif bir sağ kenar daha olursa e o zaman tamam işte yani kenar Trabzonspor iki santrafor olursa hücum hattı aşağı yukarı netleşmiş olur. Orta saha nasıl netleşecek onu göreceğiz yani orada.
Fontas çok şık bir gol attı ama gelecek sezonun planları arasında olmayacak gibi gözüküyor.
Yok. Yok, yok. Ee, bir, bir ara ümitlenmiştim ama yok. Yok yani. Yani Fontas mı Bardi mi? Bardi dursun o zaman yani.
E tabii on kere vardı, bir kere de değil.
Yani. Yok.
E şimdi bir ara olacak. Bu hafta sonu herhangi bir karşılaşma yok.
Bıktık aralardan ya. Futbolu unuttuk yani.
E sürekli bir ara olunması da açıkçası futbolda olur ya, futbolcuların ritim kazanması gerekir.
Deli misin ya? Taraftarın ritmi kayboldu mu?
Bizim, <laughs> bizim ritmimiz kayboldu.
Değil mi? Bak bunu düşünemeyen bir yapı var. Bak sosyoloji bilmemek, yönettiğin yapıyı bilmemek. Neyse.
Seçilmiş değil, atanmış birisi başımızda olduğu için e, açıkçası böyle durumlarda da karşı karşıya kalabiliyoruz. Cumartesi günü oynanacak, yani bu cumartesi değil, ondan sonraki cumartesi e, oynanacak. Sivasspor'la iç sahada bir karşılaşma var. Sivasspor'da Bülent Uygun'la beraber e, hiç de fena bir dönem geçirmiyor.
İyi takım. Ser, sert bir takım.
Rey Manaj çok formda, çok fazla teklif alıyor. Orta sahada iyi bir kurgu var.
Evet.
Nasıl bir karşılaşma?
İyi bir maç izleyeceğiz.
Çok keyifli bir maç olacak bence.
Bence iyi bir maç izleyeceğiz. Yani onu söyleyebilirim. İyi bir maç izleyeceğiz.
Temas seviyesi yüksek.
İyi güzel bir maç seyredeceğiz. Ee, daha test şeyi yüksek bir maç seyredeceğiz.
Ga- ga-
Yani o işte önümüzdeki üç maç daha kazanırsa Trabzonspor, ondan sonrası biraz daha gençleri daha çok göreceğimiz döneme gireceğiz inşallah. İşte Ali olur, şey olur, Oğuzhan olur, Gökten olur. Daha çok göreceğimiz döneme gireriz inşallah.
Gelecek sezonla alakalı da en azından bir öngörüde bulunmuş olur Abdullah Avcı ve teknik heyet diyelim.
Evet.
Son olarak da bir P F D K kararlarını konuşalım istiyorum açıkçası. Trab-
P F D K kararları işte neydi? Mahkemenin kararları, adli, adli yargının, adli değil mi o? Adli mi oluyor? Adli ya, adli. Ne kadar bak kavramları ne kadar unuttuk. Çok fazla spora daldık. Bugüne kadar altı maç kime verilmişti? Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Genelde dört maçtır bu, bu tip şeylerin şeyi. Trabzonspor'a altı maç. Bu biraz konjonktür şeyi. Yine bugüne kadar e, hiç kimseye somut temas etmediği halde Tutuklu olan taraftar var mı? Yok. İşte dün Konyaspor maçında biri girdi sahaya. Tutuklandı mı o arkadaş bilmiyorum. Ee, ama Türkiye'de böyle durumlarda konjonktür belirleyici olur. Şimdi artık sosyal medya belirleyici. Bazı şeyler sosyal medyada olunca tutuklanıyor değil mi?
Evet.
Tepki olunca tutuklanıyor değil mi?
Ee, Ali Yerlikaya'yı etiketleyen e, <laughs> kullanıcılar
Gibi gibi işte yani. Dolayısıyla bu süreci konjonktür belirledi. Ama çok hassas bir şey şimdi. Ya, ya bu adamların bu kadar tutuklu kalacak bir şey, kural, kanun yok demek sanki bu adamların yaptıklarını meşru görmek gibi algılanır. Bu da çok tehlikeli bir şey. Hayır, hata yaptılar. Çok büyük hata. Asla tribünün sahaya inmesi, seyircinin sahaya inmesi, sahaya bir şey atmak. Bunlar asla, asla olmaması gereken şeyler. Bunu ayrı eleştireceğiz ve hep eleştirmeye devam edeceğiz. Altı maç ceza. Geçmişte öyle miydi? Yok, değildi. Şeyi ayrı eleştireceğiz. Ben başta her yerde söyledim, bir daha söyleyeyim. Türk futbolunun sıfırdan başlaması lazım. Sıfırdan, sıfırdan. Çünkü şimdi altı maç ceza verdi ya, dönelim geri. Benzer uygulamalara kaç verilmiş? Tam tersi görebilirsin. Değil mi? Tutuklanan seyirci meselesinin benzer uygulamalarda tam tersini görebilirsin. Her şeyde ama her şeyde geçmişe dönünce o zaman niye onu yaptın, o zaman niye onu yaptın diyeceğin şey var. Hepsinde var. Dolayısıyla genel olarak söylüyorum bunu, Trabzonspor bakış açısıyla söylemiyorum. Türk futbolunun sıfırdan yapılanıp kitaba geri dönmesi lazım. Anadolu'da kitapsız derler. Kitapsız orada niye derler biliyor musun?
hakaret anlamında.
Kitapsız. Kural tanımazlık. Türk futbolu kitapsız bir yapı. Bir su, suç olduğunda, bir olay olduğunda biz ne ceza vereceğini bilmiyoruz. Niye? Kitap yok çünkü. Kitapsız. Bak, kitapsızlık bu işte. Yani. Kitap olsa biliriz biz. Bunun cezası budur, bunun cezası budur, bunun cezası budur. Türkiye'de öyle mi? Hayır. Neye bağlı? Konjonktüre. Bazen takıma, bazen şuna, bazen buna. E Trabzonspor'un çok güçlü.
Bazen yukarıdan gelecek talimat.
Hani güçlü mü Trabzonspor? Ben niye hep diyorum ki hayır güçlü değilsiniz, kandırmayın kendinizi, yok öyle bir gücünüz falan. Yok, yok öyle bir gücünüz. Kandırmayın kendinizi, yok öyle bir gücünüz. Bundan dolayı da umutsuzlanmayın çünkü Türkiye'de güç demek çocuklar, arkadaşlar, abiler, ablalar sokaktır. Bakmayın siz yani sokaktır derken şunu söyleyeyim, toplumsal e, çoğunluk belirleyici olur. Birçok şeyde böyle olur. Ya, ya Kenan Evren Türkiye'nin o dönemin en güçlü adamı şey dedi ya. Biz darbeyi bin dokuz yüz yetmiş sekizde yapacaktık ama olgunlaşsın diye iki sene bekledik yani. Olgunlaşsın demek şu. Sokak darbeyi gönüllü kabul etsin diye iki sene bekledik ve iki senede bir sürü kaç can gitti. Türkiye ne kadar zaman kaybetti. Tekrar söylüyorum yani olgunlaşsın diye, yani sokak meşru kabul etsin diye. Dolayısıyla sokakta güçlü değilsen aslında güçlü değilsin. Trabzon'un sokağında güçlü olmanın hiçbir anlamı yok. Çünkü Türkiye büyük buradan ibaret. Gerçek bu. Bu gerçekleri bilerek konuşmaya çalışıyorum. Bunları anlatıyorum size. Bunlar sizin moralinizi bozmasın. Tam tersi. Bununla hareket edelim. Hiç unutmuyorum doksan Yani üniversite ikideyim herhalde. Herhalde ikinci sınıftayım. Ermenilerin Azerbaycan'a saldırısı başladı. Ben de Adapazarı'ndayım annemin yanında. Burada üniversite okuyorum. Hafta sonu tatiline gittim herhalde. İşte arkadaşlar aradı, şey Taksim'de protesto gösterisi düzenleyeceğiz. Düzenlenecek, biz de gideceğiz, sen de gel. Erken gel yani, bir gün erken gel. Ben de dalgınlıkla anneme söyledim yani, bir gün önce gideceğim. İşte protesto lafını duyunca annemin kafasında nasıl bir şey oluştuysa gidemezsin. Ya anne bir şey yok yani, gideceğiz işte şey Azerbaycan'ın, şey Ermenistan'ı protesto edeceğiz. Yok gidemezsin. Ya anne bütün arkadaşlar gidiyor. Arkadaşların babası var dedi. Senin baban yok. Sen yetimsin. Sen gidemezsin. Sen şimdi diyorsunuz ya o, o olayda böyle davrandılar, o olayda böyle davrandılar. elli tane sizin söyledikleriniz elli tane hepsini de gün gün hatırlarım. Ama yok, bunun izahı yok. Öyle bir memleket yani. Gittim gerçi oraya sonra annemi ikna ettim. Hatta duvarda Fransız Büyükelçiliği'nin önündeydi. Birisi duvara şeyle, spreyle şey yazmıştı. Lejyoner köpeklerini geri çek. Ben de şimdi normalde okuyan biriyim, hani e, entelektüel tarafım var ama ulan lejyonerin anlamını bilmiyorum. Kimseye de soramıyorum. Karizmayı çizdireceğiz yani. Deli olmuştum, hiç unutmuyorum yani. Yurda gidene kadar, yurda gider gitmez kütüphaneye gittim. Lejyoner ne demek onu ona bakmaya. Büyükler arasında siz yetimsiniz. Bunu bilin. Bu gerçek. Bu, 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 bu size özel bir davranış değil yani. Adana Demirspor hiçten hiç yok yani. Bursaspor hiç yok. Yani siz gene biraz varsınız yani. Ve doksanlara göre çok rahatsınız. Yani benim üniversite gençliğim dertleşecek Trabzonsporlu bulamazdım yani. Bırakın ha, olan bitenin karşısında dertleşecek. Şimdi de televizyon kanalları var, sosyal medya var. Televizyon kanallarında varsın. Bayağı varsın yani, az falan değilsin. Ama ölçüyle bakınca bu kadar olur yani. Dolayısıyla Trabzonspor'un yapacağı şey, hep söylüyorum yani, saha içine odaklanacağız. Saha içine odaklanacağız. Saha içine, işte Karabağ'dan geliyorum. Yani orada bir takım var ya. Keşke o, o, o hikaye ya, müthiş bir hikaye. Müthiş. yirmi senedir, on altı senedir aynı hoca, yirmi senedir aynı sportif direktör ve ne yaptı? Bayer Leverkusen saygı duydu. Bu işte. Kimle yaptı bunu?
Avrupa'nın en
Bak futbolcularına var mı? Senin tenezzül edeceğin bir adam yok almaya yani. Ama bunu nereden buldun? Benzia ile yaptı işte. Yani Fenerbahçe'nin şey yaptı Benzia ile.
Fenerbahçe'nin vazgeçtiği.
Ne olur. Bunlar yorar. Bunların kazananı olmaz. Vallahi olmaz yani. Olmaz bunların kazananı. Yok yok ya. kırk yılım bunlarla geçti. Biliyorum ya. Biliyorum o yüzden.
Ağzına sağlık abi.
Eyvallah.
Teşekkür ederim. Eklemek istediğim şey var mı?
Yok, e, transferi merakla, dikkat ve hassasiyetle, eskiden öyle şeyler olurdu değil mi? Dikkat ve hassas. Dikkat ve hassasiyetle takip etmek lazım. Ama şöyle bir dil gelişti sosyal medyada. Hemen bir o olmaz. Ya bir, bir dur ya dur. Bu şu demek değil ama mesela. Şu da şimdi Meunier iyi. Bütün transferler Meunier gibi olsun, o, o da tehlikeli bir şey. Her transfere Meunier gibi olur diye umutla bakmak da, eleştirel bakmak çok iyi. Ama istemezükçülük başka bir şey yani. Yeniçerilere dönüşmeyelim yani. Jön Türk kalın.
Önümüzdeki hafta bayram arası olduğu için yayınımız olmayacak. Onu da hatırlatmasını yapmış olalım. Ama bayram dönüşü e, Sivasspor mücadelesi öncesinde bir yayınımız olacak. Orada da yine e, genel bir değerlendirme yaparız. Maç önü konuşuruz.
İnşallah bir daha artık şey konuşmayız yani. Neydi?
Olayları bir kenara bırakırız.
İnşallah bir şey konuşmayız yani.
Sadece saha içine odaklanırız ki
Bu, bu, bu söylemlerin, bu kavgamların kim haklı olursa olsun kazananın olduğunu görmedim. Tam tersi, dahil olmayan kazanır. İnanın bana yani.
ağzına sağlık abi. Çok teşekkür ederim. Bugünlük bizden bu kadar diyelim. Ee, önümüzdeki haftaya kısa bir ara vermiş olacağız ama ondan sonraki hafta yeniden Asist Analiz'de yayınlarımıza devam edeceğiz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, duygu ve düşüncelerinizi de yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyelim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.